Yapmıyorum.
Nasıl farklı güzel.
Biraz gelin. Şu tarafa.
Aha, Cem'e,
Çekmem lazım.
Yerinizden ayrılmayın.
Cem'e şeyin oğlu yaşlı satıyor.
Kim? Hani bir bakayım ya.
Ha?
Telefonuma basmayın da.
Hmm, yaşlanmış ki bayağı yaşı var. Ha, tam bizim Zekeriya'ya da hani.
Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Saç maç gitti kendi değil mi?
Parkta konser var dediler. Biz de koşa koşa parka geldik.
Yok. Hakan'dan küçük ama. Demek ki Zekeria'nın kızı beğenmemiş ha. Gör, gördü mü ki ama? Kız görmedi ki nasıl beğenirsin?
Başla. Kanka. Telefona basma da.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Sen niye geldin sen?
Aynısını alırım. Para para
Niye yavaşladın? Bilmiyorum.
Sen niye çekmiyorsun?
Bilmem.
Standart nasıl?
Niye utansın?
Normal.
Halay bu kendi. Ha düğünde çekmiş, ha burada çekmiş.
Hadi bari bir de oyun havası oyna.
Siz oynarsanız oynarım ben orada.
Tamam. Tamam, elli kişi olursa ben oynayacağım.
Aa.
Kaç kişi var abla yayında?
Şu an üç kişi giriyorlar, çıkıyorlar.
Hmm.
O beş dakikadan sonra artıyor.
Efendim?
beş dakikadan sonra.
Evet. Artar beş dakika ya.
Yarın
Bu fenomen de.
Efendim?
Kendisi fenomen.
İsmi neydi abla?
Tamam. Melih Ecem kardeşler.
Cam kardeşler.
Melih Ecem kardeşler.
Melih Ecem kardeşler. Bakalım.
Kediye bak, kedi aralarına girecek. Hadi kedi sen.
Kullanmıyorsun ya.
Ezan okunmadı değil mi?
Hı.
Okundu aa.
Evet, yeni gelenler hoş geldiniz.
Hoca çıktı mübarek. Okundu okundu.
Aziz
Ezan okunuyor.
Aziz Allah Allah
Ezzat.
Hı.
Muhammed Resulullah.
Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hı.